Selamlar arkadaşlar. Süper bir videoyla sizlerleyiz. Roblox ne zaman açılacak? Roblox erişimi ne zaman kalkacak? Roblox'un toplantısı gerçekleşti mi? Roblox'un açılma tarihi belli oldu mu? Ya da Roblox tamamen kapatılacak mı? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Roblox açılsın diyenler lütfen videomuzu beğensin. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, beklenen gün geldi. 16 Ağustos Cumartesi günü, yani bugün Roblox'un toplantısı olacak. Henüz toplantı gerçekleşmedi. Roblox ve yetkililer arasında bir görüşme olacak bugün. Sosyal medya üzerinde çokça konuşulan bu söylenti eğer gerçekleşirse Roblox için önemli bir adım atılacak. Toplantı sonucu önemli bir gelişme olursa bununla ilgili yeni bir paylaşım yapılacaktır arkadaşlar. Zaten güzel bir olay olursa Roblox sayfalarında paylaşılır. Tüm Roblox sayfalarını takip edin arkadaşlar. Haber yani geldi gelecek.